Yanımızda Yavuzhan HEZER Beyefendi bulunmakta. Biz röportaj öncesi kendileriyle ilgili şantiyede, sahada ya da normalde neler yapıyorlar bunun hakkında uzunca bir sohbet ettik. Ancak istiyorum ki bir de sizler Yavuzhan Bey'in ağzından dinlemiş olun.
Ben Yavuzhan HEZER, inşaat mühendisiyim. Yaklaşık 6 yıldır sektörde profesyonel iş hayatıma devam ediyorum. Aynı zamanda iş sağlığı ve güvenliği konularında da yüksek lisansımı yapıp şantiyelerimde daha güvenli bir ortam için çaba sarf ediyorum.
Harika.
Bizim mühendislikte 3 ana ilkemiz vardır. Birinci önceliğimiz yapının güvenliğidir. İkincisi mühendislik olarak ekonomidir. Üçüncüsü de estetiktir. Önceliğimiz bir yapının güvenliği burada söz konusu. Bunun için insanların da mutlaka mühendislik hizmeti almış yapılara yönelmeleri gerekiyor. Beton kaliteleri, demir donatılarının kalitesini, projeye uygunluğunu kontrol etmekte mükellefiz.